Luna Parklar birçoğumuz için eğlencelidir. Aslında binmeden kaza riskini kafamızda hesaplar ve kendi korkularımızı yenmeye çalışırız. Bindikten sonra eğlenceli ve adrenalin dolu dakikalar bizi bekler. Fakat bu videodaki eğlence parkı aktiviteleri pek de güzel sonuçlanmış değil. Fujin Raijin 2 Roller Coaster kazası, Japonya. Japonya'da bulunan The Fujin 2 isimli hız treni raydan çıktı ve vagonlar uçarak yere çakıldı. Olayda 19 yaşındaki üniversite öğrencisi feci şekilde can verdi ve ayrıca 19 kişi yaralandı. Olayla ilgili soruşturma başlatan polis kazayı yol üzerindeki bir rayın kırılmasına bağlamıştır. Bunun üzerine kapanan eğlence merkezi daha sonra tekrar açıldı fakat yaşanan bir iki ufak kazadan sonra bir daha açılmamak üzere tamamen kapatılmıştır. Su Dünyası, Kaliforniya, Amerika. 1977'de Su Dünyası isimli Kaliforniya'da bulunan parktaki eğlence ölüm ile sonuçlandı. Kazaya sebep olan güvenlik önlemlerinin yetersizliğiydi. Kazada 33 yaşındaki öğretmen su kaydırağına binmiş ve ağırlığını kaldıramayan kaydırağın yıkılması sonucu kaydıraktaki diğer kişiler ile birlikte aşağıya düşmüştür. Kazada 17 yaşındaki bir öğrenci ölmüştür. Dalga Havuzu, New Jersey, Amerika. Su parklarında oldukça popüler olan dalga havuzu birçok insan tarafından talep görüyor. Havuzun altındaki sistem ile suyun dalgalar çıkararak botlara binen insanların adeta denizde gibi hissettiği dalga havuzları aynı zamanda da kargaşalı bir ortam. Amerika'da 1982'de 15 yaşındaki bir çocuk dalga havuzunda boğuldu. Olaydan 2 yıl sonra 1984'te 20 yaşındaki bir insan, 1987'de ise 18 yaşındaki başka bir insan. Bunun üzerine su parkı 1996'da kapatılmıştır. Krallar Adası, Ohio, Amerika. Ohio'da bulunan Krallar Adası isimli eğlence parkında ölüm her yerdeydi. İlk olarak parkta dolaşan bir kişi yanlışlıkla su göletinin içine düştü. Ardından onu kurtarmak için arkadaşları da peşinden havuza atladı. Fakat süs havuzundaki elektrik sistemi sonucunda üçü de akıma kapıldı. Olay sonucunda sadece havuza düşen insan kurtuldu. Onu kurtarmaya atlayan iki kişi çarpılarak öldü. Mindbender Galaksi Dünyası Parkı, Kanada. Bu park dünyanın en büyük kapalı hız trenine sahiptir ve aynı zamanda da bu hız treninde birçok kaza yaşanmıştır. Bir gün hız trenine binen insanlar hiç ummadıkları bir durum yaşadılar. Roller coaster tekerleğinin sol tarafındaki cıvatalardan biri çıkmıştı. Bu durum hızla yol kat eden trenin raydan çıkmasına ve daha kötüsü de yere çakılmasına neden oldu. Birçok insan göğüs ve boyun yaralanması ile kurtuldu fakat bazıları feci şekilde can verdi.
Battersea Park, Londra, İngiltere. Bir başka hız treni kazası da İngiltere'de yaşandı. 1972 yazında tahtadan yapılmış bir hız treni yol üzerinde giderken tepe noktasında raydan kontrolsüz bir şekilde çıktı. Vagonlar süratli bir şekilde çakıldı ve 5 çocuk öldü. Birçok insan ise yaralandı. Bu kazadan 2 sene sonra park tamamen kapatıldı. Perili Kale, New Jersey, Amerika. Şaşırtıcı bir şekilde tarihin en kötü lunapark kazası ne bir hız treninde ne de bir dönme dolapta gerçekleşti. Bu kaza bir korku tünelinde gerçekleşmiştir. 11 Mayıs 1984'te New Jersey'de Perili Kale isimli bir korku tünelinde birden alevler çıktı. Rüzgar alevleri tetikledi ve alevler rüzgarın da etkisiyle kalenin metal duvarlarını ısıtmaya başladı. İçerisi cehennem haline dönüştü ve sıcaklık 2000 dereceye kadar yükseldi. Kalenin içinden birçok insan güvenle kaçtı fakat 8 genç alevlerden kaçamadı ve feci şekilde yanarak can verdiler. Olaydan sonra parkta güvenlik dedektörlerinin eksikliği tartışıldı. Fakat yangının ise kundaklama sonucu ortaya çıktığı söylenmektedir. Yamerak'tan kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.